Kardeşlerim tekrardan merhaba. Şükürler olsun yemeğimi yedim, başımın dönmesi gitti, kendime geldim. Onun akabinde kardeşim komik bir şey oldu, onu anlatayım. Hani Türk filmlerinde rakip gazinolar olur ya, birbirleriyle kavga ederler ya sanatçıları için. Şimdi kardeşlerim ben geçen sene de buraya gelmiştim. Ee, bu yediğim lokantanın karşısında bir lokanta daha var. E, o da temizdi, orada da yiyordum ama burası yeni açılmıştı. Hani dedim niçin tercih etmeyeyim, oraya gideyim dedim yemek yemeye. Gerçekten çok temiz. Ee, onun akabinde yani diyeceğim şu. Kardeşlerim yemek yerken bir dikkatimi çekti ki, bir baktım ki bu eski yediğim lokantanın sahibi kaşlarını çatmış, yeni lokantanın sahibine bakıyor. Yani nasıl biliyor musun? Sen benim müşterimi nasıl alırsın der gibi. <laughs> Ya da ben oraya çektim bilmiyorum. Öteki de ona kaşlarını çatarak bakıyor. Yani yeni lokanta yediğim, yemek yediğim yerin lokantanın sahibi ona kaşlarını çata, çatarak bakıyor. Hani sanki size ne der gibi. <laughs> Bunlar da rakip lokanta. Hani Türk filmlerinde olur ya, gazinolar, rakip gazinolar olur ya. Bunlar da müşterileri için birbirlerine kaşlarını çatıyor. Halbuki her şey nasip kısmettir. Hiç rakip olmaya gerek yok kardeşlerim. Yeri gelmişken esnaflara da söyleyeyim. Yani birbirinizin rakibi değilsiniz. Her şey nasip kısmettir. Yani belki ben de yani espriye çekmiş olabilirim yani, evet. Yani şöyle söyleyeyim. Gerçekten görseniz kaşlarını öyle bir çatıyor ki sen benim müşterimi nasıl alırsın? Öteki de size ne der gibi <laughs> bakıyor. Aklıma Türk filmlerindeki gazinolar aklıma geldi. Beni gülme tuttu. Gerçi, ay affedersiniz kardeşlerim. Yani gerçekten her şey nasip kısmettir. Hiç rakip olmaya gerek yok kardeşlerim. Allah sizin nasibinizi, kısmetinizi ayırıyor. Evet. Bunun akabinde gerçekten Allah olmayanlara yardımcı olsun. Amin. Gerçekten kardeşlerim. Yani hiç kimseyi aç susuz bırakmasın. Allah herkese yardımcı olsun. Amin. Evet. Ben bir kendime gelmişken şarkı söyleyeyim. Ama ne söyleyeyim gerçekten. Hiç düşünmemiştim şarkı söylemeyi de. Evet. Yani yemek yemeden önce ben, yemek yedikten sonra ben. Evet.
Burası da Aydın'ın meydanı, yani havuzun tarafı, evet. Gerçekten hangi şarkıyı söyleyeyim acaba? Yazın güzellikleri işte kardeşlerim. Yemyeşil, tertemiz, pırıl pırıl. Evet. Şeyi söyleyeyim, Emrah'ın var ya, seninle ilk defa. Ay bu aralar hep arabesk takılıyorum gerçekten. Seviyorum ya, arabesk de seviyorum kardeşlerim. Evet. Seninle ilk defa tattım aşkı sevdayı, senden öğrendim severek yaşamayı. Sen açtın gözlerimi, her şeyi sende gördüm, sevmeyi, hasreti, çileyi sende gördüm, sevmeyi, hasreti, çileyi sende gördüm. Evet kardeşlerim, hiçbir şey aklıma gelmiyor. Hava da sıcak. Yok ama şöyle söyleyeyim kardeşlerim. E, Aydın'ın havası çok sıcak ama e, nemli falan değil. Yani bunaltıcı değil. Gerçekten çok hafif sıcağı var. Yani hafif derken bunaltıcı sıcağı yok. Aydın havası çok güzel gerçekten. E, mesela burada Kuşadası var. Tavsiye ederim yani hani gezmeye gitmek isterseniz Kuşadası var. Aydın'ın Kuşadası da güzeldir. Havası çok güzeldir. Evet, rahatlatıyor yani.